Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere zaten ekranda ulan ne oluyor lan iki tane Necati var vesaire falan filan diye kafanızda bir soru işareti varsa hiç merak etmeyin. Bugün abi iki tane Logitech ürünü inceleyeceğiz. Biri ekranlarda gördüğünüz C922 yeni yayınlara özel çıkardığı Logitech'in bir kamerası. Fark ettiyseniz zaten 60 FPS. Sol taraftaki C922. Sağ taraftaki eski kullandığım C920. O da 30 FPS. Arasındaki farkı hem net görün dedim, hem de böyle değişik bir inceleme videosu olsun dedim. Mikrofonlarını da test edeceğiz. Ondan sonra bir de elimde G533 wireless kulaklık var. Bu da yeni bir model. Bunu da ayrı bir şekilde kutu açılımını yapacağız. Ben böyle ikisinin aynı anda açık olmasının taraftarıyım incelemeye yaparken. Çünkü kameralar arasındaki hem renk hem akış performansını çok daha iyi anlayabilirsiniz diye. Tabi gün gelecek, daha doğrusu zamanı gelecek. İkisinin de kameradan ne kadar iyi ses alabilirsiniz veyahut da ne kadar farklı bir ses alınabilir onu göstereceğim. Şu anda kendi profesyonel mikrofonumdayım çünkü. Şimdi burası böyle çıkıyor. Ayrı bir kutu. Bu arada C922'nin şöyle bir kutusu vardı. Merak ediyorsanız kamerayı şöyle göstereyim size. Kameranın tipi de arkadaşlar bu şekilde bir tipi var. Elimde tuttuğum C922. Yani farklı bir benzer şey, her şey benzer yani. Bir öyle etrafındaki şerit beyaz. Onun dışında görünüm açısından fazla önemli değil. Şöyle bir güzelliği var. İsterseniz masanıza böyle bir tripod geliyor C922 ile beraber. Onu koyabiliyorsunuz. Kendiniz ayarlayıp artık istediğiniz gibi şekil verebiliyorsunuz. C922'nin de böyle tatlı bir kutusu var. Gelelim sizin daha çok seveceğiniz, daha çok işinize yarayacak. Bakalım bu G533'ün performansı ve nasıl bir kulaklık olduğunu görelim. Şöyle bir USB çıkıyor bu arada. Şurasından. Ondan sonra kulaklığı açalım abi. Ha, burası ayrıldı böyle. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kulaklık çıktı. Kablo var burada. Sanırım şarj etme kablosu ve buraya da kağıtlar sıkışmış durumda. Herhalde garanti belgesi falan filan. Kutusu öyle açıkçası bana sorarsanız muhteşem bir kutu değil. Bunu yırtmam mı gerekiyor? Yok, yırtmam gerekmiyor. Çok daha değişik bir tasarım var diğer kulaklıklarına göre. Ne bileyim, sade bir şey yapmaya çalışmışlar. Wow. İlginç. Ben beğendim ya tasarımını. Buradan kulaklık ayarı yapılıyor. Boy ayarı. Burası olabildiğince dönebiliyor. Fırfır rahattır oğlum. Mikrofon kısmı böyle kapanıyor.
Şuradan da kapanıyor. Mikrofonun içine girmiyor. Böyle duruyor. Olsun. Ama mikrofonu kaliteli gibi ya. Baksana. Allah Allah. Onun dışında şurada ayarları var. Ses açma, düğmeler falan. Bu da wireless zaten. Kablosu çıktı. Çok uzun bir kablo mu acaba ya? Yani yeteri uzunlukta diyebiliriz. Güzel bence uzunluğu. Şu kadar bir şey. İki kat olarak düşünebilirsiniz. Onun dışında ben bu kulaklığı tabii ki takıp bakayım, performansını merak ediyorum. Fırfır dur oğlum. Şarj etmem gerekecek mi direkt bunu? Şu anda şarjı var mı bilmiyorum. Diğer kulaklığımı çıkardım hatta şu anda. Direkt bunu denemek istiyorum. Aa, açıldı. Işık vesaire muhabbet yok herhalde kulaklığın. Sanırım böyle bir daha sağlam gözüküyor ya. Mesela G5, G933'üm de burada benim. Hani şöyle kıyaslayabilirsiniz. Ses kalitesinin ne kadar farkı var bilmiyorum. Ama G533'ün de normal standartlara göre daha güzel bir normal standartlara göre daha güzel bir kulaklık olduğunu biliyorum. 7+1 vesaire özellikleri var. Şuradan da ben kontrol ediyorum. Yüksek performans, uygun tasarım. 15 saat pil ömrü varmış kulaklığımızın. Gürültüyü engelleyen mikrofon varmış. Daha net ses. Dedim bak, mikrofon üzerinde bayağı oynamışlar. İnce ayar denetimleri, özel ses profilleri vesaire varmış. Bakalım ben bunu beğenecek miyim ya? Olmadı bunu kullanacağım ya. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hem kameradan da hem de bundan da elimde birer tane daha var. Zaten oradan görebilirsiniz. Onları da yayınlarımda veyahut da videolarımda ilerleyen zamanlarda bir şekliyle bir ayar yapıp giveaway yapmayı düşünüyorum sizlere. Hadi kamera neyse de yayıncı olacak arkadaşlar varsa daha çok talep olur ona. Fakat kulaklığı bayağı seversiniz diye düşündüm. Giveaway vesaire olsun. Şu anda burada bir ışık yanıyor. Beklemeden bilmiyorum. Yok, şöyle açtım bir daha kapatıp açtım sanırım.
Tabii ki siz farkı anlamayacaksınız ama wow. Kafayı sarış çok güzel. Çok beğendim. Yakıştı da ha. Şş. Nasılım? Aa, denen. Denen. O sesler de var. Ben sizlerle beraber şu anda açtım kulaklığı. Bakayım bir ses kalitesine. En azından bir müzik açıp. Masaüstü sesini kapatıyorum. Size yani telif hakkı yemeyelim. Fullledim ben şu anda. Bas vesaire çok güzel. Bayağı sağlam vuruyor. Ama şunu söyleyeyim. Ben şu anda konuşuyorum ya size. Kendi sesimi duyamıyorum. İmkansız, sıfır. Hani ben konuşuyorum. Size mikrofondan ses geliyor. Dışarıyı asla duyamıyorum. Şu an gitti. Koptum dışarıdan. Dans hareketlerimden de dikkat edebilirsiniz kameraların farklarını. 60 FPS ve 30 FPS'in farkı. Tamamdır. Işıklandırma vesaire olayı yok yalnız. Onu fark ettim. Buraya gelmiş mi? Gelmiş. Şöyle aradan göstereyim. Veyahut da şu anlık G920'yi kapatabilirim. Şöyle göstereyim burayı. Ay. 7+1 özelliği falan var. Burada kendiniz özel ayarlar yapabiliyorsunuz. Güç tüketimi max 16 saat dediğim gibi. Profil oluşturabiliyorsunuz. Onun dışında ben sevdim valla. Mikrofonunu özellikle çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim iki kameramızın. Şöyle açayım kamerayı abi yine. Ses özelliklerine, sesi nasıl alıyorlar? Aynı mesafe. İkisinin de Windows'tan ayarı %50'ye çekilmiş şekilde kendi mikrofonumu kapatıyorum ve sesimi bakalım oralardan nasıl alacaksınız. Evet arkadaşlar, şu anda hangi mikrofon, hangi kameranın mikrofonuyla konuştuğumu söyleyeyim ben size. C922, yani yeni kameramızın size göre soldaki olan kameradan konuşuyorum. Benim de tam karşımda duruyor zaten. Ses deneme 1-2 yapıyorum. Ne kadar kalitesi var, nasıl bir kalitesi var bilmiyorum ama sonuçta bütün webcamlere de mikrofon koyuyorlar. Ben de bunu şu an iki kamerayı bir yerden kıyaslıyorum diyebilirim. Şimdi bunu kapatıyorum ve C920'ye geçiyorum.
Ve şu anda da C920'nin mikrofonundan konuşuyorum arkadaşlar kamera olarak. Yine aynı mesafede duran iki kamera yan yanalar. Hiçbir farklı uzaklığı yok. Yine Windows'tan %50'de sesi açılmış bir şekilde. Artık siz kendi kulağınızla bir inceleme yapıyorum. Ne kadar fark var bilmiyorum ama kendiniz bunu düşünüp duyarak karar verebilirsiniz. Bu videomuzda arkadaşlar şunu tamam bunu kapatayım artık. Orijinal özüme döneyim artık. Tekrardan selamlar. Bu videomuzda arkadaşlar C922 yeni Logitech'in kamerası. Daha çok yayınlarda vesaire kullanılan ve streamerlar, YouTuber'lar için yapılmış bir kamera. Onu inceledik. 60 FPS özelliğinin gelmesi çok güzel olmuş. En büyük özellik bence o. 720p'de 60 FPS destekleyebiliyor. Bu arada çözünürlüklerin ikisi de 720p, onu söyleyeyim kameraların. 1080'de destekleyebiliyorlar. Fakat 1080'de 60 FPS desteği yok C922'nin. 70 FPS, 70 720p'ye kadar pardon. Ve şu gördüğünüz G933'ten sonra çıkardığı G533 gayet güzel şık görünümlü kulaklığı inceledik. Ben de bu kulaklıktan ve bu kameradan birer tane daha var. İlerleyen zamanlarda giveaway'ini yapacağım diyorum. Takipte kalabilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Çünkü bu tarz inceleme videolarında sizlere sunuyorum zaten. Özellikle Logitech benim sponsorum olduğu için sürekli geliyor diyebilirim. Hem giveaway'ini yapıyoruz hem de eğer alacaklar varsa aranızda güzel bir şekilde size inceliyorum. Sorunuz olursa da tabii ki de yazabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler diyorum. Bu videoyu beğenip yorum yapıp paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Onun dışında abone olup her videomdan haberdar olabilirsiniz diyorum efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.